Başlat. Tamam, herhalde başlıyor değil mi? Ha, tamam, sayıyor.
Şu an başlıyor oyun. Oyun buluyor.
Şimdi 4 kişiye 2 kişi mi dalacağız yoksa?
Tek tek de giren oluyor, dört de oluyor, iki de oluyor, üç de oluyor. Ya oyun kafasına göre atıyor.
Ha, fark et.
Ya orada seçenek var işte takımla girme. Mesela ben o seçeneğe bassaydım bize de büyük ihtimal iki kişi daha atardı.
Anladım anladım. Vallahi bu oyun globale gelir mi? Yani gelirse çok süper olur ama
Gelir bak adam almış bir kişi daha bize. Gelir gelir.
oyun içi sesimiz ona açık değil. Neyse, o tek başına takılacak herhalde.
Aynen aynen. Sıkıntı yok ya bize bakarız.
Burada çantalar var. Bakmaya gerek şu anda biz loot yapmayacak mıyız?
Aç a-
Yani
aç aç. Yapacağız yapacağız. Aç. Sıkıntı yok varsa aç. Ya loot'un güzel olduğu yerlere gideceğiz. Onun için acele ediyoruz.
tamam tamam, hadi gidelim. Loot'un güzel olduğu yerlere bak. O atışlar var.
Bizim adam çatışıyor. Bizim adam değil. Solda adam var. Adam var evet. Dikkat et. Şurada hemen.
Görüntüm yok.
Gel artık. Beni düşürdü. Sağda hemen. Ağacın yanında.
Sen tutabiliyor muyum?
Öldü. Aynen aynen. Öldü mü o?
Öldü.
Tamam. Bayağı vurdum ona ya. Tamamdır. Sen lootla onu.
Gel istersen bak, işine yarayan bir şey varsa al.
Ben sağlık malzemesi alsam yeter. Sen gerisini al.
Bu adamdaki silah neymiş lan?
Beni bayağı deldi ya.
Silahı milahı var da.
Al al hepsini, sıkıntı yok. Ben sağlık alsam yeter o.
Sağlığı çantaya bakmamız lazım. Nasıl araştırıyoruz bunun çantasını?
Üstüne tıkla. Üstüne tıkla. Sağda ses var. Lan bot varmış. Dur bakayım ben.
Sen bak, ben etrafı kesiyorum.
Tamam yere yat da.
Oo, gerçek oyuncu var herhalde. Allah, düştüm.
Öldün mü?
Öldüm öldüm. Gerçek oyuncu var. Dikkat et. Nasıl izliyorum?
Canım çok az. Üsttekine tıklaman lazım.
Gelecek o buraya, bekle sen. Yat.
Bekliyorum bekliyorum.
Sesini duyar mı acaba? Acı çekiyorsun ya, duyar ben. Aha bak karşıda şeyin tahtanın orada. Hah orada.
Gördüm gördüm. Dur. Dur gelsin de. Senin loot'a gelecek.
Yat sen o loot. Aha, lootlamaya gelecek o muhtemelen.
Ses kasamıyorum ya. Sıkıntı orada.
Ha geldi geldi geldi. Nice. Nice nice nice. Bitir. Takıma alabiliyor musun onu?
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Bitirse miydin? Bence benim lootla ilaç al. Bir sürü ilaç vardı bende çünkü. Onu takıma alabiliyorsan takıma al.
Alamıyorum.
Beni lootlasana. Nereye gidiyorsun?
Dur kanka, cam basmam lazım.
Yat burada. Aha vallahi gittin.
Aa,
Şansa bak ya. <laughs>
çok kötüydüm ya. Canım çok kötüydü. Acayip kötüydü.
Olsun, önemli değil.
Ya sıkıntı değil ya, dur. Tekrar gireriz.
Aynen, bir el daha gireriz. Ama yani bütün malzemeyi kaybettik. Sağlığımız da.
Yok. Yok mu sende bir şey? Ben getiririm. Bende var hepsi. Sıkıntı yok. Sen bana yeter ki söyle bunu bunu getir diye.
你失败了，不要气馁。
Kötü oldu ya. Kaç takım geldi bize denk?
Ne?
Bunu atalım.
先用仓库里的物 品补下装备，或 者你可以去联络人那儿添些新的装备。
Bende silah milah hiçbir şey yok.
Dur dur ben sana getireceğim.
Nasıl getireceğim?
Sen zırh, sen zırhın falan var mı?
İşte hep gittik ya.
Hiç mi yok bir şey?
G17 silah var. 919 mermi.
Yok zırh var. Zırhın var mı zırhın?
Zırhım da yok işte, işin kötü yanı.
Tamam bekle dur. Ben halledeceğim.
Yani sağlık mağlık birkaç bir şey var ama.
Hepsini halledeceğim. Dur dur. Sağlık getireyim mi sana da bir tane kit?
Yok, sağlığım var ya. Sağlık önemli değil.
Tamam sağlık al o zaman sana ben silah getireceğim bir tane. Sana P90 getireyim mi?
Fark etmez, olur.
P90'la oynarsın ya.
Tamam, ben şimdi buradan gireyim mi oyuna?
Bekle bekle dur. Ben bir giyineyim de üstümü falan halledeyim.
Tamam.